Merhaba arkadaşlar. Yay ve yükselen yaylar için Haziran ayının 15'i ile 30'u arasında neler yaşayabileceklerine dair hep birlikte bakacağız. Bu arada buradan niye başladığımı da söyleyeyim. Görüntüyü çekerken kapattım. O yüzden bu şekilde başlıyorum. Kusuruma bakmayın. Evet, yay burcu. Arkadaşlar, son zamanlarda özellikle bazı konular konusunda karşılıklı alışveriş yaptığınız kişiler var. Bir konuda sıkıntı yaşayacaksınız ama sonrasında bu sıkıntılarınızı atlatacaksınız. Yani bu konuştuğunuz kişilerde güven konusunda biraz problem yaşayabilirsiniz. Bu güven konusunu aşabilmek için birkaç telefon görüşmesi yapacak ve sonrasında aydınlığa kavuşacaksınız. Geçmişten bugünümüze yansıyan bazı olaylarınız var. Yani bazı sıkıntılarınız var. Bir şeyin gitmesi, geri dönmesiyle alakalı durumlar söz konusu. Artık hani derler ya, vakitsiz bir şekilde, yani gitmiş olan bir şeyin tekrardan geri gelmesi sizi mutlu edecek, aynı zamanda da şaşırtacak. Çünkü gelme ümidini artık kaybettiğiniz noktada gözüküyorsunuz. Vakitsiz bir olay dedik burada. Vakitsiz olayın bir başkası da geçmişten bir kişinin, kalp kırıklığı yaşadığınız bir kişinin tekrardan hayatınıza girmek için çabalaması söz konusu. Ama siz bu konuda biraz önüne engel vuracaksınız. Yay burçları hani hem gergindir hem de bir şeyi sonuna kadar zorlarlar. Olmadıysa, yani yok dedikten sonra da var dedirttirmeniz çok kolay bir burç değildir. Yani kolay kolay küsmez, kırılmaz ama kırıldıktan sonra da o yayın telleri tekrardan birbirine bağlanmıyor diyelim. Kısa bir yolculuğunuz var. Sanki bir kısmeti alıp gelmek için kullanacağınız bir yolculuk olarak gözüküyor. Bu da sizin hanenize gelecek olan bir birikim veya ileriye dönük bir yatırım olarak gözükecek. İki kişi sizin yanınıza gelmek isteyecek ama siz bu kişilere engel olmuşsunuz. Geçmişte böyle bir engel koymanız var. Hani derler ya, akıllansın da gelsinler veya adam olsun da gelsinler derler. Yani yaptıkları hatalardan pişman olup da gelmelerini beklediğiniz iki kişi var. Evet, yüz yüze bir konuşmanız var bu iki kişiyle ama hala akıllanmadıklarını, belki de hatalarından tam olarak sizin istediğiniz anlamda ders çıkarmadıklarını görmek sizi biraz üzebilir. Şimdi burada bayrak var. Bayrak dört duvarın üzerinde gözüküyor. Mahkeme sonucu olanlar, mahkemesi devam edenlerin veya resmi kurumlardan sınavlar veya bir şeylerin sonucunu bekleyenlerin, Onun dışında mirastır, tapuda sıkıntılar yaşanmıştır. Onu oradan halletmenin. Yani bu tür noterdir, resmi kurumdur, eğitimdir, öğretimdir, yurt dışı ile bağlantılı okul başvurularıdır. Bu dönem alacağınız bunlarla ilgili haberler var arkadaşlar. Şimdi bu haberlerin mahkemelerin süresinin uzayacağını söyleyebilirim ama okullarla ilgili haberlerde yurt dışı ile bağlantılı olan da biraz sıkıntı yaşayabilirsiniz. Zaman verilebilir. Ama diğer belge bekleyenler için, başarı belgesi için veya sınavlarının sonucunu bekleyenler için güzel haberler gözüküyor. Küçük küçük ikili ikili görüşmeleriniz var. Bu dönem sosyalliğiniz artacak. Yani insanlarla birebir ilişkileriniz ticaret anlamında da olabilir, dostluk anlamında da olabilir. Bu dönem ikili ilişkiler anlamında hem aktif rol oynayacağınız hem de önderlik yapacağınız bir durum var. Bunu eğer iş kurmak veya iş sahibi birisiniz, kendi işinizi yapan birisiyseniz bu yönünüzü kullanıp kendiniz bir marka haline getirebilirsiniz. Eğer çalıştığınız şirkette pasif bir pozisyonda olduğunuzu düşünüyorsanız, muhasebedir veya geri üretimdir bilmem nedir, pazarlama gibi önde olan, yani insanlarla daha çok iletişim kurulan sektörler gibi bir durumda ya onlarla ortaklaşa iş yapacaksınız, bir proje geliştireceksiniz ya da kendinizi onların yerine çalışırken bulabilirsiniz. İnsanlarla birebir iletişim kuracağınız sektörlere kayabilirsiniz. Kendi işinizi değiştirip bu konuda iletişimle daha çok alakalı olacağınız işlere geçebilirsiniz arkadaşlar bu dönemde. Evet, bir miras meselemiz var burada. Uzun zamandır beri hasta olan bir kişinin bir kaybı söz konusu. Bu kayıptan da sizin bir menfaatiniz var ama birinci dereceden akrabanız değil bu kişi. Evet, üzülme noktasında biraz üzülebilirsiniz. Fakat hani burada bir kılıç gibi keskin bir şey çıkmış fincanın tam ortasında. Bu kılıcın size güç katacağı, sizin de akrabalık bağlarıyla insanlarla aranızda biraz mesafe bırakacağınız anlamına geliyor. Yani bir şeyleri keskin bir şekilde hat belirleyip herkes sınırını bilsin diyeceğiniz durumlar var. Şimdi burada yalnız bu miras biraz tartışmalı, mahkemelik yolda var bu işin. Çünkü anlaşmanın, yani mirasın bir kısmı sizdeyken çoğunluk olan kısmı bir başka birisinde gözüküyor. Ve o kişi sizinle paylaşmak istemiyor. Yani sadece kendisinin olsun istiyor mirası. O yüzden de sıkıntı yaşayacaksınız bu konuyla ilgili.
Hani bu dönem bencil insanlarla karşılaşmak da sizi yorabilir arkadaşlar. Gelinlik giymiş bir kız bu dönem çevrenizde bir kişinin muradına erdiğini, eğer nişanlı veya bir hayatında bir kişi yoksa sevdiğiniz kız kardeşiniz olabilir veya kuzeniniz olabilir. Yani yakın çevrenizden sizin için değerli olan bir kişinin, kendi evladınız da olabilir, mutluluğa ereceğini görmek sizi de mutlu edecektir. Bu kişinin düğünüyle ilgili hazırlıklar sizi biraz meşgul edecek arkadaşlar. Evet, dışarıdan gelecek 3 tane ayrı ayrı kısmet var ama bunun bir tanesi maddi anlamdaki bir şeyken bir tanesi manevi anlamda. Ama üçüncü olayda bir yolculuğunuz söz konusu. Sanki bir tatil gibi, biraz kafanızı dinlemek için belki günübirlik, belki bir haftalık biraz uzaklaşmak isteyeceğiniz bir kısmetiniz var. Ki bunu da gerçekleştirdikten sonra kafanızın çok sakinleşeceği bir durum söz konusu arkadaşlar. Evet, bakalım yay burçları. Yayı bekliyoruz diye mesajlar yazıyorsunuz. Ben günübirlik çekip günübirlik yüklüyorum arkadaşlar bu arada. O yüzden ancak da sakin olunca gece bu saatlerde çekebiliyorum. Evet, dışarıdan bir kişinin, bir kadın, yuvarlak yüzlü, başı örtülü bir kadından aldığınız bir nazarınız var ki sizi bayağı bir yıpratıyor bu. Onun dışında hasta bir kişinin sizin üzerinizde sanki bir hakkı var ya da siz bu kişiye üzülüyorsunuz, onun için sürekli dualar ediyorsunuz. O kişinin ağırlığı da sizde gözüküyor ya da bu kişiye çok fazla üzülüyorsunuz. O yüzden sizi enerjinizi çekmiş gibi gözüküyor. Birkaç, yani Haziran'ın ilk başlarından beri boyun ağrısı veya sırt ağrısı sizi özellikle yıpratıyor olarak gözüküyor arkadaşlar. Bunun nazarla alakası var bu arada. Ki Haziran'ın ortasından itibaren bu konuda nazar duasını sık sık okuyun derim. Hatta etkili olabilmesi için suya okuyup öyle için. Çünkü bu dönem nazar sizin gündeminizde olacak. Yani attığınız adımın hepsi sansasyon yaratabilir, olay yaratabilir. İnsanların gözüne gözüne batabilirsiniz. O yüzden ya her şeyi gizli yapıp kimseye çok fazla bir şeyinizi belli etmemeniz gerekiyor ya da attığınız adımın arkasından nazar duası okumanız gerekecek. Evet, bedeninizin sol tarafı ile ilgili boynunuzdan kol ve bacak kısmınıza kadar inen bir ağrı var. Bu ağrı üzerinizdeki ağırlıkla ilgili arkadaşlar. Son zamanlardaki nazar ve başka türlü şeylerle ilgili ağırlıklarınız bununla alakalı olarak gözüküyor burası. Bu ağrıya da dikkat edin.
Özellikle bedeninizin sağ tarafına vuran bir ağrı olarak gözükmüş. Bir sıkıntınız var. Sıkıntınızla ilgili, maddi anlamdaki sıkıntınızla ilgili bir büyük toplu bir para girişinizle birlikte rahatlayacaksınız. Onun arkasından bir haber alacaksınız. Bir kutu içerisinde bir kısmetiniz var. Evinizin, hanenizin içerisine giren bir kısmet olarak gözüküyor. Evet, dışarıdan iki tane kişinin gelmesi ve bir kişinin de nazarına uğramanız var. Yolun ağzında iki kişi konuşuyorsunuz ve bir plan yapıyorsunuz. Kısa bir tatil planı gibi gözüküyor ve bunu da yakın zamanda gerçekleştirecek olarak gözüküyorsunuz. Ama bununla birlikte hem tatil hem de kazanç olacak. Sonrasında bir iş teklifi de veya bir iş kurmakla ilgili gelişmeleriniz de olabilir bu konuyla alakalı. Hemen tatilde fırsata çeviriyor olabilirsiniz arkadaşlar. Evet, yay ve yükselen yaylar için Haziran'ın 15'i ile 30'u arasında neler yaşayabileceklerine hep birlikte baktık. Kanalımızı beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın diye tekrardan hatırlatalım. Yorum ve beğenilerinizi bekliyorum arkadaşlar. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.